Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küflü Mike alacağız. kırk elmasım var. Gördüğünüz üzere küflü Mike kostümü indirime girmiş. Bunu alacaksanız hemen almanızı tavsiye ederim. Veya Mike sevmiyorsanız, Dynamike sevmiyorsanız burada Rodeo Hank var. Rodeo Hank'i de alabilirsiniz. Baya güzel teklifler var. Ben bir on elmas bulsaydım Rodeo Hank kostümünü alacaktım ama küflü Mike kostümü de iyidir diyorum. Gizemli bir kostüm olarak ilk defa böyle bir indirim geliyor. Ve ben de küflü Mike'ı alacağım.
İlk defa değil. Ben de süper şey yap, Brawl Pass alayım.
İkin, ikinci iki kere öyle iki tane kostüm indirime girdi. Şimdi seçe basıyorum. Bunu rozetiyle oyuncu simgesi varsa hemen seçeriz. Rozeti varmış. Güzel. Arkadaşlar.
Brawl Pass alayım ben de.
Burada bir elmasımız kaldı. <laughs>
Bakayım.
Şimdi
Kendim alacağım. Oyun gemisi.
ustayı desteklesene. Neyse arkadaşlar, ee, ben buradan Dynamike'ımıza girelim. Bende de Dynamike'ın bayağı kostümü, bayağı güzel kostümleri vardı. Koç Mike vardı, otuz dokuz elmasa gelmişti. Hanedan Mike aşamalıdan çıktı ve küflü Mike'ı da şimdi almış oluyoruz. Ve buradan böyle giriyorum ve bir maçlığına da olsa ee, birlikte bir oynayacağız. Oynamak istiyorum. Bu kostüm bayağı kişi al, almış diye umuyorum. Bayağı güzel bir indirim teklifi geldi. Ve biz, biz de şimdi bunu hemen deniyoruz. Hemen bir deneyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu kostümü sizlerle birlikte ilk defa ben de oynayacağım. Küflü Mike bayağı güzel. Elmas biriktirip alabileceğiniz güzel bir kostüm olarak. Teklif, teklifi de şık, güzel. Bayağı güzel bir teklif yapmışlar. Bu aralar Supercell bize güzel kostüm fiyatlarıyla geliyor. Böyle güzel vuruşları da çok güzel.
Hı hı, aldım.
Hani?
Giriyor.
Yemin et aldım.
Valla. Bak.
Etkinleştire basacağım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzereler.